Merhaba sevgili izleyiciler, Anatolia Didim Yapı'dan Cüneyt ben. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. dört yüz metrekare arsa üzerinde kurulu olan köşe bir villamızdan bahsedeceğiz. Villamız dört artı bir ayrı mutfaklı, giriş katında yatak odası olan çok güzel bir villa. Daha önce eşyasız olarak çekimini yapmıştık ama bu sefer komple eşyalar döşendi, hazırlanıldı, oturuma hazır olacak şekilde eşyaları yerleştirdi ve biz de size eşyalı haliyle çekimini yapma gereğini duyduk. Şöyle çok güzel bir peyzajı yapılmış. Biz buradan Emrah şöyle geçelim ve havuzun etrafında tekrar bir tur atıp içeri doğru girişimizi yapacağız. Villamızın ana girişi, buradan ana girişe doğru ilerliyorsunuz. Direkt bahçe kapısından giriş yapıp içeriye doğru girişinizi yapabilirsiniz. Şöyle biz etrafında bir tur attıktan sonra havuzumuzu da araç otopark yerimizde gösterdikten sonra içeriye doğru girişimizi yapacağız. Kamera sistemi kurulu, akıllı sistem çok güzel. Dış cephesi tamamen beyaz renkle dekoratif mineral sıvayla kullanıldığı güzel bir yapılardan bir tanesi. Denize yaklaşık olarak bir bir buçuk kilometre uzaklıkta çok rahat bir şekilde denize ulaşabilirsiniz. Araç otopark yeriniz burası. Köşe konumunda olmasından dolayı avantajlı villalardan bir tanesi. Şöyle kullanabileceğiniz çok güzel bir havuz alanımız bulunuyor. Baktığımızda çok kullanışlı, bahçe alanı geniş. Dış cephesi özellikle dış cephe mimarisine özen göstererek yaptıkları güzel villalardan bir tanesi. Bu tarz villaların devamı daha da gelecek. Ondan dolayı kanalımıza abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Güncel fiyatından bahsedecek olursak yirmi üç milyon beş yüz Türk lirası pazarlıklı bir fiyatımız bulunuyor. Güneş kırıcıları koymuşlar. Şöyle e, mutfak alanımızdan çıkışınızı yapıp buraya oturabileceğiniz alanı güneş kırıcıları kullanmışlar. Dış cephesi şöyle görmüş olduğunuz gibi komple kompozit cam kaplamayla yapmışlar. Salonun oturma alanına bağlı olarak mutfak alanına ve patlak taşlar dediğimiz patlak taşlar kullanılmış. E, kamera sisteminden bahsetmiştik. Kamera sistemi komple kurulu. Evet, hiç vakit kaybetmeden içeriye doğru geçişimizi yapalım. Oradan çok güzel, şahane mimarisiyle sizlerle buluşturalım. Evet, böyle ana girişe geldiğimiz zaman akıllı ekrandan evinizin kontrolünü sağlayabilirsiniz. Hemen sağ tarafından ayrı mutfağımız, arkamda e, oturma salonumuz ve sol tarafında banyo ve e, yatak odamızla birlikte güzel bir çalışma, güzel bir sistem kurmuşlar. Merdiven altında kullanabileceğiniz şöyle güzel bir botanik bahçesi dediğimiz bir alan oluşturmuşlar. Buradan direkt banyo tuvaletimizden başlayalım. Giriş katında kullanabileceğiniz güzel bir banyo tuvaletimiz bulunuyor. Burada genelde giriş katında odası olanlara birçok talepte bulunuyor. Tabii ki bunu yapan arkadaşımız da onu göz önünde bulundurarak kullanabileceğiniz ideal bir büyüklüğünde olan bir yatak odası yerleştirmişler. Mobilyalara da dikkat edelim lütfen. Mobilyalarla birlikte yirmi üç milyon beş yüz Türk lirası pazarlıklı bir fiyatımız. Bunu diğer birçok villadan ayrı kılan özelliklerinden bir tanesi de elbette e, köşe konumunda olması. Birçoğunuzun da bildiği gibi köşe villalar her zaman kullanışlı villalar oluyor. Farklı fiyatta farklı yerlerde oluyor elbette. Sizlerle mümkün mertebede paylaşmaya dikkat ediyoruz. Hani farklı konseptte olanlar, farklı yapıda olanlar, uygun fiyatta olanlar da var. Örnek veriyorum, havuzlu, bitişik nizamlı villalar altı altı buçuk milyondan başlayan fiyatlarda villalar da bulabilirsiniz. Ama bu da dediğim gibi daha yüksek fiyatta olanlar da var. Burası kullanabileceğiniz salon alanımız. Salon alanımızın televizyon ünitesinin kısmında bir galeri boşluğu oluşturmuşlar. Birazdan arkadaşımız çekimini yaparken o galeri boşluğunu da size göstermiş olur. Şöyle ekrandan havuzunuzu seyredebilirsiniz. Kullanabileceğiniz büyüklükte geniş bir e, oturma alanımız bulunuyor. Yemek masasınızı istiyorsanız buraya, istiyorsanız mutfak alanına ya da dışarıda atabilirsiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet geniş, kullanışlı bir yapı. Komple e, duvarlarda e, çıtalar kullanılmış. Yerlerimiz beyaz renk altmışa yüz yirmi granit fayans kullanılmış. Gri renk tonuna ağırlıklı gri renk tonuna ağırlık verilmiş. Tavanlarımıza baktığımız zaman spot ve led aydınlatmalar güzel bir avizeyle birlikte duvarlardaki e, apliklerle bir bütünlük sağlayacak şekilde tamamlamışlar. Emrah dönerken şöyle bir dönüş yaparken bu galeri boşluğunu diğer tarafını da göstermiş olalım. Şöyle baktığımızda geniş, güzel bir galeri boşluğumuz bulunuyor. Evet değerli izleyiciler, bizim çalışma sistemimizden bahsedelim. Çalışma sistemimiz genelde alıcı, satıcı çaylarını yudumlarken ofiste karşılıklı birebir pazarlığını yaparlar. Pazarlık sonucunda anlaştıkları fiyatlar üzerinden yüzde iki komisyonumuzu talep ediyoruz. Tabii sıkıştıkları durumlarda da biz de elimizden geldiğince onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şöyle baktığınız zaman çok geniş, ferah bir mutfağımız bulunuyor. Mutfak dolaplarımızdan bahsedecek olursak high glass dediğimiz malzemeden ve gri ahşap tonları dediğimiz renk tonları tercih edilmiş. Mutfak tezgahımız çimstone beyaz renk mutfak tezgahı kullanılmış. Mutfak tezgahı arasına ise altmışa yüz yirmi granit beyaz renk Granit fayans kullanmışlar ve granit evyemizle birlikte gayet şık bir yapı oluşmuş. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir yemek masası, gayet altı kişilik bir yemek masamız ve hemen karşı tarafına da televizyonunuzu kurabileceğiniz bir alan oluşturmuşlar. Buradan da kapıdan direkt havuzun olduğu tarafa çıkışınızı yapabilirsiniz. İhtiyaç duyabileceğiniz bütün mobilyalar bulunuyor. Tavanımıza baktığımız zaman da şöyle görmüş olduğunuz gibi güzel, şık led ve spot aydınlatmalar tercih edilmiş. Biz buradan yukarı kata doğru ilerlerken basamaklarımızın hepsinde de led aydınlatmalar kullanılmış. Basamaklarımız ise e, granit, Star Galaxy granit mermerler kullanılmış. Korkuluklarımız ise gayet şık, güzel bir e, camla e, tamamlamışlar. Evet, birinci katımıza çıktığımız zaman burada da üç adet yatak odamız bulunuyor. Ebeveyn banyolu yatak odalarımızla birlikte tanıtımımıza devam edelim. Şöyle birinci yatak odamıza geldiğimiz zaman birinci yatak odamız ebeveyn banyolu yatak odası. Gayet geniş, güzel bir yatak odası. Baktığımız zaman şöyle dışarıya, balkona çıkan bir e, kapımız bulunuyor. Kullanabileceğiniz alan bu şekilde. Tavanları gösterdiğimizde de komple led ve spot aydınlatmalar. Yerler ise laminat parkeler döşenilmiş, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Buradan da ebeveyn banyomuza doğru çıkışımızı yapıyoruz. Gayet güzel, ferah bir banyomuz bulunuyor. Aklınıza takılan soru işaretleri yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz. Biz de elimizden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağız. Bütün evrakları tam, kat mülkiyetli bir villamız. İskana alınmış, hiçbir eksikliği bulunmayan güzel yapılardan bir tanesi demiştik size. Şimdi yatak odasından direkt balkona kullanabileceğiniz geniş, güzel bir balkonumuz bulunuyor. Havuza bakıp buradan da uzaktan da olsa bir deniz manzarasına sahip burası. Fiyat olarak bence güzel. Fiyatı gayet ideal bir fiyat. E, kullanışlı bir villa. E, değer e, almaya değer diyebileceğimiz güzel villalardan bir tanesi. Şimdi gelelim ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz. Arkadaşımız bunu size göstersin. İçeriye geçip hemen diğer taraftaki detaylı bir şekilde izleyicilerimize göstermiş olalım. Komple altmışa yüz yirmi granit fayans kullanılmış. Renk tonları bence çok güzel, çok hoşuma gitti. Renk ton uyumları, fayansların renk ton uyumları gayet güzel olmuş. Şöyle baktığımızda da Hilton lavabolarla birlikte bir bütünlük sağlayacak şekilde tamamlamışlar. Bu galeri boşluğunu da tekrar göstermiş olduğun değil mi? Şöyle göstermiş olalım. Geldik birinci kattaki ikinci yatak odamız. Genişliği gayet güzel, gayet e, büyük, e, güzel bir yatak odası. Şöyle baktığımızda dikdörtgen şeklinde genişliği ferah, hoş bir yatak odası ve televizyon yeri nasıl?
Yani gençler için düzenlenmiş, dizayn edilmiş ama çok güzel de orası ebeveyn banyo olarak kullandıkları için burada güzel geniş bir yatak odası. Burası komple kompozit cam kaplamayla kapatılmış. İçerinin aydınlığını artırmak adına. Yerlerimiz dediğim gibi lamine parkeler kullanılmış. Duvar renklerimiz gri renkler ve derzli çıtalar kullanılmış. Hepsinde de led ve spot aydınlatmalarla birlikte gayet şık, güzel bir avizeyle içeriği tamamlamışlar. Kapılarımız komple lake kapılar. Hani bu tarz paylaşımlar yaparken aklınıza dediğim gibi takılan soru işaretleri bizimle yorumlardan paylaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmında telefon numaralarımızı bırakıyoruz. Oradan da bize ulaşabilirsiniz. Sonuncu yatak odamıza geldiğimizde de yine gayet geniş, güzel bir yatak odasıyla karşınızdayız. Şöyle baktığımızda gerçekten de tavan yüksekliği de gayet güzel. Yerlerin parkesinin renginden tutun tonuna kadar, duvar tonlarına kadar birbiriyle uyumlu olacak şekilde dizayn edip tasarlamışlar. Evet değerli izleyiciler, bir videomuzun da daha sonuna geldik. Bizler mümkün mertebede sizlerle uygun yerleri, güzel yerleri paylaşmaya gayret ediyoruz. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Bu ve buna benzer yerler için kanalımıza abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Güncel fiyatımız yirmi üç milyon beş yüz Türk Lirası, pazarlıklı bir fiyatımız. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.